Merhaba dostlar, bugün sizlerle Gangstar Vegas'ın tam yirminci bölümüyle karşınızdayım. Yorum atıyorsanız yine Jason'la polisler takmacı yapmıştı. Bu bölümde başımıza gelecek. Eğer daha fazla Gangstar Vegas'ın yapması gelecek. Gangstar Vegas'ın sağ arkadaşlar. Kaldığımız yerden Jason'la maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu bölümde ne olacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi şurada ne görevi varmış? Böyle bir göğüs gibi bir şey var. Onu etkinleştirebiliriz. Evet, etkinleştirdi. Zihin ustalığı. Hadi bakalım. Zihin ustalığına gidiyoruz. Ha. Zihin ustalığı. Yok. Sen kime, kime şekil yapıyorsun ha? Kime şekil yapıyorsun? Ha? Zihin ustalığı dur. Ne oluyor oğlum size? Ha? Size ne oluyor? Adam kaçıyor bir dakika. Adam kaçıyor. Öldü. Şimdi diğerleri daha var. Dur. Diğerleri daha var. Nerede bir tane adam? Bir dakika, bu biziz. Şimdi diğerleri de var. Polisler de geliyor tabii ki de. Çekişle vurarım seni. Seni çekişle vurarım. Sen, sen kime şekil yapıyorsun? Oha. Oha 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 oha. Oha. Canım gidiyordu. Bu canım gidiyordu. Başka kimler var? Dur, ileride de var sanki. Heh. Sizinle işim yok şu anda. Polisler şu anda işim yok. O zaman şu tarafa gideceğim. Yalnız biz de çok iyi şeyiz ha. <clears throat> Bir dakika, buradan çıkabiliyor muyum? Evet, çıkabiliyorum. Şöyle. Bir dakika dur şöyle. Hı. Buradan çıkıyor, çıkabiliyor muyuz? Evet. Allah! Suya gittim şimdi. Neyse ama doğru yerdeyiz. Evet. Şimdi geldik. Oyun bir anda kasmaya başladı. Bir dakika, buradan nereye çıkabiliriz? Evet, şuradan.
Neredesiniz oğlum siz? Bir dakika dur. Şuradan çıkmaya çalışsana. Ha. Araba. Arabamız burada. Da. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O da nasıl geçebiliriz? Şu taraftaydı galiba, değil mi? Zihin. Zihin okuma otomatik. Bir dakika, neredeler? Şu tarafta olması lazım, evet. Ya bizim... Ha, şekilden şekle dönüşüyoruz. Bu ne böyle? Şekilden şekle. Abi bir dakika, vallahi o da hipnotize olacağız. Ya azabımız bu. Şimdi buraya takıldı. Tamam. Şu taraftaydı olması lazım, evet. Hı, işte buradasınız. Şimdi gördüm sizi ama ya bir dakika. Bunların içindeler. Bunların içindeler bir yandan da. Bir dakika, bunların içindeler. Buradan nasıl çıkamıyoruz abi biz ya? Zihin okuyucu şu an valla zihin okuyucuya geçmeye çalışacağım ama bir yanında olmuyor. Oradan çıkmam gerekiyor. Şu taraftaydı acaba. Her, aa, bir dakika, burada olabilirler. Hipnotize. Buradan niye çıkamıyorum ben?
Arabadan çıkamıyorum yalnız. Bunu da hipnotize edemiyorum. Yok abi, hipnotize olmuyor. Hadi çık. Hah, bir dakika, sanki oldu. Bir dakika, az önce oldu gibi sanki ama. Yok abi, olmuyor ki böyle. Şimdi ben bu arabada kaldım ya. O zaman ben kendimi denize atarım vallahi, öyle bir şey olur. Hmm. Bak şimdi sen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz de normal serbest takılalım arkadaşlar. Bu görev yani çok da bir işe yaramadı görev. O yüzden biz normal serbest takılalım. Aa, bu araba ne? Çok güzel bu araba. Oo abi, bu araba gerçekten çok güzel. Şimdi buna verirsek ne olur? Abi gerçekten çok güzel bir araba. Şimdi uf abi, şu, şuna bakar mısın? İnanılmaz bir araba ya. Uhu! Yalnız polisler benim peşimde şimdi. Yalnız bu araba gerçekten çok güzel. Aa, polisler. Polisler benim peşimde. Oha, nasıl çarptım lan? Nasıl çarptım, dur. Şimdi de benim peşimdeler. Woohoo! Woohoo! Allah. Şu an yeni arabamla neler neler yapıyorum. Vallahi takla takla atıyorum. Şundan zıplayabilir miyim? Woohoo! Allah. Çok merak ettik gittim ha. Hızlı ve öfkeli oldu. Vallahi bu bölüm hızlı ve öfkeli oldu. Bu arabayla beraber hızlı ve öfkeli. Woohoo! <laughs> Tamam, çok güzel. Şimdi bir daha. Woohoo! Of abi, çok iyi, fena. Allah, patlayacak şimdi. Kesin patlayacak. Patlayacak mısın? Anam, şimdi polisler geliyor, dur. Patlayacak. Patlayacak galiba. Bir dakika. Bir dakika. Nasıl? Ama, ama, ama ah bak, patlayacak demiştim işte. Kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum. Lan bir dakika dur. Of, tankla beraber gidiyorum şu an, tank. Bu arada bir yandan da helikopter bana sıkıyor. Eğer helikopter sıkarsa ben bundan kaçmak zorundayım. Abo, helikopterler bana sıkıyor. Dur.
Bir yana polisler benim peşimde. Hoppa! Of! Çok felaket gittim. Woohoo! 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 Arkadaşlar woohoo! Ha, ne oldu? He? O kadar kurtulabileceğimi mi sandın? He? Dur. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Dur. Saklan. Sık. Ya öldüm. Allah'ım yarabbim ya. Bak şimdi sen. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız demin çok güzel bir araba bulduk. Ama şu anda bakın araba, araba yok. Yani hiçbir araba yok şu anda, güzel bir araba yok. Gerçekten güzel bir araba yok. Allah düştüm. Neyse arkadaşlar bu bölümümüzün daha sonra gelelim daha fazla Gangstar Vegas'ın yapmasına görecek. Gangstar Vegas'ın sağ sürprizin arkadaşlar. Kanalına kalın. Size Gangstar Vegas bölümünde görüşmek